Şerif'te ise fakirliğin küfre götüreceğinden korkulur buyurdular. Bunun sebebi şudur. Kendini aciz ve bir ekmeğe muhtaç gören, onu elde etmek için de canla başla uğraşan, çocuklarının ve hanımının üzüntüsünü ve bunun yanında dünyadaki çeşitli nimetleri gören kimseye şeytan şöyle söyler: Allahü Teala'nın bu yaptığı adalet ve insafa sığar mı? Bu ne biçim rızık bölmedir? Zalim ve fasıklara o kadar mal veriyor ki sayısını bilmezler. Bir zavallıyı açlıktan öldürür ve bir dirhem gümüş vermez. Senin ihtiyacını bilmiyorsa Allah'ın ilminde noksanlık olur. Ahirette daha çok sevap kazanasın diye vermiyorsa, sana açlık olmadan sevabı verdiği gibi niye vermiyor? Eğer veremiyorsa kudreti tam değildir. Velhasıl Allahü Teala rahimdir, kerimdir, cömerttir ve bütün insanlara eziyet ediyor. Halbuki onun hazinesi nimetlerle doludur. Fakat vermiyor. İtikadına götürür. Bu olacak şey değildir. Ama şeytan vesvese ettiriyor. Herkesten örtülü olan kaza kader meselesini öne sürüyor. Şeytan bu vesveseleri yapmakla o fakiri kızdırır. Feleğe ve zamana sövmeye başlar ve felek yolunu şaşırmış, zaman devran altüst olmuş, müstehak olmayana nimet veriyor der. Böyle diyen kimseye felek ve devran Allahü Teala'nın kudretinin emrinde midir dense o da hayır dese kafir olur. Evet dese Allahü Teala'nın işine karışmış, onu kusurlu bilmiş olur. Bu da küfürdür. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dehre sövmeyiniz, dehr Allah'tır buyurdu. Çünkü sizin işlere havale ettiğiniz ve dehr dediğiniz Allahü Teala'dır. Böyle olunca fakirlikten dolayı o kimse kafir olur. Ancak imanı kuvvetli olup Allahü Teala'dan fakirliğe razı olan kimse, kendi iyiliğini bu fakirlikte bilen kimse bunun dışında kalır. İnsanların çoğu bu sıfat ve ahlakta olmadığı için yetecek kadar mala sahip olmak iyidir. O halde mal bu sebeple övülmüştür. Malın övülmesinin diğer bir sebebine gelince, akıl sahiplerinin maksadı ahiret saadetidir. Ahirette saadete kavuşmak da ancak üç şeyle olur. Biri kendindedir. İlim ve güzel ahlak gibi.
Diğeri bedendedir. Sıhhatli ve sağlam olmak gibi. Bir diğeri de bedenin dışındadır. Bu da dünyadan yetecek kadar şeye sahip olmaktır. Nimetlerin en hasisi bedenin dışında olandır. O da mal ve paradır. Malın en hasisi, yani elinde olduğu halde başkasına yardım etmeyen cimrisi en aşağısı altın ve gümüş olup onlarda hiçbir fayda yoktur. Fakat yemek ve giymek için altın ve gümüş kullanılabilir. Yemek ve içmek de beden için, beden de hisler için, hisler de aklın tuzakları olduğu için, akıl da Allahü Teala'yı görmek ve marifete kavuşmak için kalbe mum ve ışık olması içindir. Çünkü Allahü Teala'yı tanımak bütün saadetlerin başıdır, esasıdır. Bunu anlayan dünya malından bu yolda kendine yetecek kadarını kullanır, fazlasını öldürücü zehir bilir. Böylece uygun mal, uygun kimsede bulunmuş olur. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ya Rabbi, Ali Muhammed'in malını yetecek kadar eyle. Çünkü alemlerin efendisi yetecek kadardan fazla olandan küfür kokusu geldiğini biliyordu. O halde bunu bilen hiçbir zaman malı sevmez. Bir şeyi başka bir maksatla elde etmek isteyen o şeyi değil, o maksadı sevmiş olur. Demek ki malı nefsi için seven tepesi üstü gitmiştir. Malın hakikatini anlayamamıştır. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, altın ve gümüşün kulları başı üstü gitmiştir buyurdu. Çünkü bir şeye bağlı olan onun kölesi, kulu olur. Bunun için İbrahim aleyhisselam, beni ve oğullarımı putlara tapmaktan koru diye yalvarmıştır. İbrahim aleyhisselam putlar sözüyle altın ve gümüşü kastetti. Çünkü herkesin putu yüzünü, kalbini döndüğü şeydir. Yoksa peygamberlik makamı puta tapmaktan korkmaktan büyüktür. Mal yılana benzer. Onda hem zehir hem de ilaç bulunur. Zehiri ilaçtan ayırmayınca sırrı ve onu bilme tamamen açıklanamaz. O halde fayda ve zararlarını iyice açıklayalım. Malın dinle ilgili faydaları.
Birinci çeşit fayda. Kendine ibadet veya ibadet sebeplerinde nafaka edinmektir. Mal ile olan ibadet, kendisi için yani kendi sevabı için hac etmek ve cihada iştirak etmektir. İbadet sebepleri için olansa, yiyecek, giyecek ve kendine yetecek kadar şeyler olup, bunların bulunmasıyla ibadetlerin rahat ve iyi yapılmasıdır. Çünkü ibadet etmeye sebep olan şeyler de ibadet olur. Halbuki kendine yetecek kadar malı olmayan, her gün beden ve kalbiyle kendine yetecek kadar elde etmekle meşgul olur. Bu sebeple özü zikir ve fikir olan ibadetten geri kalır. O halde rahat ibadet yapmak için yetecek kadar malı olmak da ibadet olur. Din için faydalı şeylerden olup dünyadan sayılmaz. Bu da niyet ve düşünceye göre değişir. Çünkü kalbin döndüğü taraf bununla anlaşılır. Eğer kalbin kıblesi, isteği ahiret rahatlığıysa yetecek kadarı yol azığı olur ve bu yoldan sayılır. Şeyh Ebu'l Kasım Gürgani'nin rahmetullahi aleyh helal tarlası vardı. Kendine yetecek kadar hububat ondan gelirdi. Bir gün mahsulden getirdiler. Hace Ebu Ali Farmedi'den rahmetullahi aleyh işittim ki, o buğdaydan eline biraz alıp, bunu birçok tevekkül sahiplerinin tevekkülüne değişmem buyurdu. Hakikatte bunu anlayan bir kimse kalbini kontrol edip, yeteri kadar mal bulundurmanın Allah yolundaki yardımını anlar. İkinci çeşit fayda, insanlara verdiğidir. Bu da dört kısımdır. 1. Allahü Teala için vermektir. Zekat ve sadaka gibi. Bunun sevabı ve fakirlerin duası, himmeti ve dünya ve ahirette o kimseden razı olmaları büyük iştir. Malı olmayansa bunu yapamaz. 2. İyilik cömertliktir. Misafirperverlik yapar. Yemeğe insanları çağırır. Zengin olsalar bile din kardeşlerine iyilik yapar. Hediye verir, yardım eder ve insanların haklarını gözetir. Adetleri yerine getirir. Cömertlik huyu böyle kazanılır. Cömertlikse en büyük ahlaktır. 3. Kendi ırz ve namusunu mal ve para ile korur. Mesela kendisine tamah eden şairlere ve diğer kimselere mal ve para vererek onların dilinden, gıybetinden, kötü sözlerinden kurtulur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kötü sözlülerin dilinden korunmak için onlara verilen şey sadaka olup, onların gıybet ve kötü sözlerine engel olur.
O şeyi vermekle kalbin başka şeyle meşgul olma zararını kendinden uzaklaştırır. Çünkü böyle yapmazsa onlara karşılık verebilir ve düşmanlık uzar. Bu da malsız, parasız olmaz. 4. Kendine hizmet edenlere verir. Çünkü bir yere gitmek, çamaşır yıkamak, satın almak, pişirmek gibi işleri kendi yapan bir kimse, bütün vaktini bunların peşinde harcar. Halbuki herkese farz-ı ayn olan şey, başkalarının onun namına yapamayacakları şeylerdir. Bunlarsa zikir ve fikirdir. Başkalarının yapmasıyla elde edilen şeylerle zaman geçirmek yazıktır. Çünkü ömür kısa ve ecel